Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Tabii oyun açılırsa sevineyim. Sevineyim. Ah, geldi. Evet arkadaşlar. Beni bilenler varsa o kadar bitmiyor. Arkadaşlar ben bunu bakın böyle silahlarım var. Çünkü bu oyunda siyah kafa var. Oyunda arkadaşlar geliştim. Of. Çok sevineyim. Şanslıyım ya. Oyun çok kasıyor. Lan ne oluyor? Oluyor. O kadar güçlüyüm ki. Bak ayılar. Woohoo! Slime'cıklar öldü. Ayılar öldü. Ne oluyor lan? Oyun çok yavaşladı. Ay ne oluyor, ne oluyor? Videoyu mu beklediniz? Arkadaşlar gerçekten böyle değil. Uzaylı mı var benim de orada? Uzaylı ama vurmuyor. Paraları topluyor namussuz. <laughs> 48.000 TL'm var. Abi bu tek olmayacak. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Aa, durun. Hemen 2000 TL'ye bir kedi alacağım. Gördüğünüz gibi burada 2000 TL'ye tatlıcık bir kedi var. Şimdi bak şu tatlı kediyi mi takayım yoksa 5 level uzaylıyı mı takayım? Yorumlara yazın. Bir de şu alev silahını mı kullanayım yoksa bu silahı mı? Ya da top atan silah mı? Patlayıcı top. Ben bu alev silahını kullanmayı düşünüyorum. Alev silahını şimdi sizlerle göreceğiz. Ben de hiç kullanmadım alev silahını. Bakalım. Evet, geldik. Bak şu an hiç kasmıyor. Aha! Bak görüyor musunuz? Görün bak. Alev silahı böyle işte. Uhu, hiç zarar vermiyor bakın. Çok iyi yalnız bu oyun. Bu oyunu da yüklemenizi açıklamaya koyacağım ama One Gun falan yazarsanız One Gun çıkar bu oyun.
Belki linklere koyayım arkadaşlar. Yorumlara yazın yani. Şimdi. Burada bu oyunda şöyle bir şey var. Top sektiğime koyun mesela. Bakın ödül olarak bak ne geliyor. Hop bak. Hop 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 hop. Arkadaşlar 2 dakika video durdurup geliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Bu arada bak göstermedim az önce. Bak top sektirmeye koyunu göstereyim bir. Bakın hop bak top sektirdiğimde yeni top geliyor. Hop. Gördünüz mü? 2 tane topum oldu. Ama onlar oyun oynadıktan sonra tekrardan gidiyor arkadaşlar. <laughs> Zombiler var arkadaşlar. Yalnız bunu söylemeyi unutmayayım. Bu video 7 yaş ve üzeri. Yani 6 yaşındakiler falan izleyemez. 7 yaş ve üzeri arkadaşlar. Şimdi zombiler falan var ya bu oyunda. 7 yaş ve üzeri. Bak boss geldi. Şuna bakın arkadaşlar. Şu gerizekalıya bakın. Ama diğer videolarımı istediğiniz yaşta izleyebilirsiniz. Ya 1 yaşında <laughs> ya 2. Hemen şunu. Dun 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 dun. Bakın. Görüyorsunuz mu? Oyuncu bebek top sektirme rekoru kırıyor. Hop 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 hop. Hiç hareket etmeden yaparsak hiçbir şey olmuyor. Ama sonra şöyle bak mesela. Az kafamızda kalmıyor.
Makineyi getir bana.
Arkadaşlar 2 dakika video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle basalım. Ay ne oluyor? Ev başıma yıkıldı. Ev başıma yıkıldı arkadaşlar. Şaka şaka tabii ki de. Makine düştü. Gülme lan. Salak ya, hep gülüyor videolarında. Arkadaşlar bu neden benim her videomda gülüyor? Yeter artık ya, video çekmeyi bırakacağım. Salak geliyor arkadaşlar. Geldi salak. Ay. Dünyanın en komik şeyi bu. Salak ya. Yemin edeyim. Video çekemiyorum, ne oluyor? Manyak.
Ay 5 saniyelik reklam çıktı. İzleyemeyin ya. Bu reklam güzeldi işte. İzleyin, ben de susayım. Dermişim, inerşim, güvermişim. Sesim daha da bebekleşti lan. Bak bak. Level atlıyorum. Ay 30 level gidiyorum. Dom. Oo. Ne zaman 30 level olacağım? 30 level oldum. Her level atladığımda önüme bir şey çıkıyor. Bak. 30 level oldum. Victory, victory. Victory yazısını severim. Victory yazısını severim. Arkadaşlar bu oyunu yükleyin. O ne gol. <laughs> Şimdi şu boss şeyini yapayım. Tabii bak bunun için ha, bunlar lazım ama bende bunlardan daha güçlüleri var. Bakın çakma, silah. Bunlar noob'lar için ya. Uhu. Bu yardımcı da yardım etmiyor ki, paraları gidip topluyor zaten namussuz. Gidip paraları topluyor, başka bir işi yok. Aa, bebe. Bebe şebe şey işi. Bitti, öldü, bitti, gitti. Canım sosim. Canım sosis. O da hediye mi geldi? Aa, aga be. Hediye gelmemiş. Sandık yerinden sandık bitmiş. Üzüldüm. Çok üzüldüm. Boss. Open. Bakın bu reklamı izlemem lazım. Yine aynı reklam ya. Arkadaşlar soruyor musunuz? Neden hep aynı reklam çıkıyor? 23 saniye bu reklamı mı izleyeceğim ben? Durdurmak istemiyorum arkadaşlar. Bir kere de durdurmayayım ya. İzleyin. Belki ismine bakıp yüklersiniz bu oyunu. Tamam. Bu kalsın, benimle konuşmayın. Tamam. Bitti. Evet, bir tane kutu geldi. Sonunda bu oyunda hiç kutu yok da. Bak bak. Düşündüğüm şey olmasın. Allah aşkına düşündüğüm şey olmasın.
Aman Furkan dikkat et oğlum.
Of. Aa, bu ne lan?
Ver.
Sat bunu. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Susun susun.
Düzeltme, makine tutacağım.
Susun. Evet, geldik yine. Evet, baş başayız. Salak çıldırdı. Ya salak. Arkadaşlar bu salak neden geliyor benim yanıma? Soyar mısınız? Bu salağın kanalı da var zaten. Bu salağın kanalı da açıklamaya koyacağım tabii ki. Kendiniz bulun bu salağın kanalını. Ablam öyle salak diyorum ama neyse. Sessiz olun, ablanız öyle demeyin. Ne dediğimi duydunuz herhalde. Zıplamayı seveyim, zıplamayı seveyim. Ay, çok kolay. Oo. Au! Au! Bu tur bittiğinde size çok cringe bir şey göstereceğim. Victory! Tabii ki de cringe bir şey göstermeyeceğim. Bu oyunda hiç cringe bir şey yok ki. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.